Dik başlı bir kişinin uysallaştığı yedi durumu ifşa ediyoruz. Haydi başlayalım.
O seni değil, senden alacaklarını sever. Çıkarı varsa yumuşar, yoksa sana bakmaz bile. Onu pohpohladığın sürece problem yaşamazsın. Ama saygı kaybolursa geri teper. Onu dışarıda gördüğün haliyle yargılama. İç dünyasında bambaşka biri yaşıyor.
Ona umut verirsen sakinleşir. Geleceğe dair bir söz onu dizginler.
Üzerine gitme, özgür bırak. Zorlamazsan çatışmaz.
Bir şey beklediğinde saldırır. Hiçbir şey istemezsen huzur içinde yaşarsın.
Onu sorguladığında savaş başlar. Ama görmezden gelirsen tatlı kalır.
Uysallık çoğu zaman akıllıca kurgulanmış bir oyundur. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz.
Özetle, çıkar varsa, pohpohlandığında, yabancılara umut verildiğinde, zorlanmadığında, beklenti yoksa, sorgulanmadığında.
Sakince düşünürsen çıkış yolu görünür. Korkular yalnızca acelecileri tuzağa düşürür. Şimdi söz sende. Hangisi sana tanıdık geldi? Yorumlara yaz.
yedi de yedi kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını yedi metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara. Tüm yollar kendine çıkar anladığında.